Aşağıdaki düzlemde hangi şekilden daha fazla sayıda vardır demiş. Bakalım burada bir örüntü bulabilecek miyim? Öncelikle şu şekilde başlıyor. Sonra bununla devam ediyor. Bununla devam ediyor. Bununla devam ediyor. Sonra 4 tane farklı şekilden sonra başa dönüyor. Öyle değil mi? Sonra bunlar hep tekrar ediyor birbirini. Fark ettiyseniz burada 4'e 4'lük bir örüntüm var şu şekilde. Bu koyu renkli yüzeyle başlayıp siyah beyaz kareli şekilde sonlanıyor. Bunları bu şekilde gruplandırdığımda ne göreceğim? En sonda yine bu kare olacak ve bir tane bundan olacak. Şimdi bakalım her bir şekilden buralarda eşit miktarda var. Fakat en sonuncusunda hangisi fazla? Şu şeklin fazla. O zaman bu şekil en fazla sayıda vardır derim. Doğru seçeneğim A seçeneğidir.